Video başlamadan önce ilk defa şunu söylüyorum. Son teklifte elli kişiye özel bin T L ve üzeri Gold Bar Rise Online alışverişlerinizde Bahadır Akman kodunu kullanarak yüz T L'lik bir indirim alabilirsiniz. Kaçırmayın. Sadece elli kişilik bir sınır var. Hadi bakalım. Onun dışında son teklif nokta com'da da e, item alıp satmakta komisyon ücreti sıfır arkadaşlar. Kaçırmayalım. Hadi videomuza başlayalım. Selamlar. Herkese yeni bir Rise Online videosundan merhabalar arkadaşlar. Az kalsın taklaya geliyorduk. Bir canım azaldı inanılmaz. Ee, oyunda en başlangıç anını bu seviyeye kadar nasıl kastığımızı maalesef video kaydına alamadım ben. Çünkü inanılmaz yoğundu. Bugün pazar, e, saat buranın saatiyle saat üç falan bir upgrade videosu yaptık. E, oyunun ilk upgrade'ini biz kendi aramızda, kendim arkadaşımla. Onu göstereceğim sizlere. Onun dışında nasıl ilerlediğimizi anlatacağım. Sizlerden tek ricam, videoya başlamadan önce bize bir destek olmak için videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Çok makbule geçer. Onun dışında da bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın abi. Ne yaptık? Okçu klan kurduk. Dediğimiz gibi klanımız adı Quit. Gayet güzel bir isim bence. Yani bizim karşımıza gelen adama çık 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 diyorsun o şekilde. Ee, şöyle klanımıza bakalım. Gördüğünüz gibi full şu an yirmi yedi kişi online. Bir de Quit iki kuruldu sanırım. Onu da konuşacağım. Quit iki, iki klan şeklinde başlıyoruz. İlk bir N P'mizi kasmıştık. Gittik hemen üç K N P kastık. Bayağı eğlenceliydi. İlerliyoruz. Ee, on beş bin Rise Cash ile başladım. O bitti. Üstüne bir beş bin Rise Cash daha çektim. Ee, onun üstüne de ayrı olarak Repair Hammer ve Power Up aldık. Bayağı masraflı oldu. Ama şöyle bir şey. on beş M'e yakın para harcadım. Önemli nakit kastım. Yani daha ikinci günden bunları satmış olsaydım siteye bin T L'yi geri almış olacaktım. üç bin lira falan para harcamış oldum oyuna başlangıç için. Şimdi kafam rahat. Devam ediyorum. Kasıyorum. Başlangıçta nasıl ilerledik? Başlangıçta e, Protein Kingdom'a attık kendimizi. Orada Hunter Orklar falan var. Veteran Orklar. Onun arasına gene kurduk. üç slot birden. Millet Oracle'da birbirine kase atarken biz rahat rahat, rahat elli levele geldik. elli level olduktan sonra gittik hemen silah görevlerini aldık. Ork token'i alabiliyorsunuz yirmi tane Taron kampta. Onları aldık. Ufak ufak görevleri yaptık. C Z çıktık. Biraz X kastık. E, Haggard'a geldik. Biraz görev yaptık. altmış üç level olduk. İlk grup zindanımıza girdikten sonra o dakikadan beri elli kasıyoruz. altmış altı leveliz. Bugün e, görevlere başlayacağız bir iki üç saat sonra. altmış sekize attıracağız görevlerle kendimizi. Grup zindanda bir üst seviyede girip daha çok X P alabilmek için. Şöyle bir şey var, aranızda X kasanlar varsa insanlar ya görevleri hep ilerle diyor ama gördüğünüz gibi X P Premium'da elli bir level ve altmış beş level arasında yüzde üç yüz X P veriyor. altmış altı level ve yetmiş beş arasında yüzde iki yüz X P veriyor. Oğlum ne oluyor cana? H P'ye bak. Priest. Heh.
altmış altı levelden sonra X P'miz yüzde iki yüze düşüyor. Yani yüzde yüzlük bir X P azalışı oluyor. Ondan dolayı biz görevleri yapmadık. Eğer görevleri yapmış olsaydık direkt altmış altı olup bu arada kasabileceğimiz X P kasamazdık. Yani altmış altı levelden sonra görevlere başlamanız çok daha yararlı olur sizler için. altmış altıdan sonra kaçta yaparsınız yapın bir şey fark etmez. Alacağınız X P çünkü aynı olacak. Bilmiyorum yetmişten sonra genel olarak düşüyor mu ama X Premium'da bu şekilde olduğundan böyle ilerliyoruz. E, Complete Premium'umuz var. Farklı bir durumumuz yok. Tam gaz başlıyoruz. Umarım bir sıkıntı olmazsa bir hafta içinde yetmiş beş level olacağız. Devam edeceğiz. E, klana gelmek isteyen varsa ikinci klana yer olduğunu düşünmüyorum ama e, parti arayanlar açıklamadaki Discord linkinden Discord genel chat'e gelip parti arayabilirler. Birçok insan orada birbirine grup kurup e, ilerleyerek kasıyorlar. Fazla da muhabbet et, darlamayalım sizleri. E, gelin isterseniz serverda yaptığımız heyecan dolu ilk artı yedi upgrade'imizi izleyelim. Keyifli seyirler. Tek ricamız bir beğeni atıp bana destek olmanız. Hadi bakayım devam. Hepinize yeni bir Rise Online videosundan merhabalar arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi yeni server'a başladık. Maalesef e, level kasma sürecini kayda alamadım. Çünkü ortalık çok karışık. altmış dört level yüzde seksen olduk. Daha server'ın ikinci günü. Yani açılalı bir yirmi beş yirmi altı saat falan oldu. E, klanımızı kurduk. Quit isminde klanımız. Full artı full şu an. Şuradan göstereyim sizlere de. Gördüğünüz gibi otuz online var. Bir kişi yok. Sayonara. Niye gözükmüyor Furkan aslında? Şimdi Furkan'la birlikte Furkan'la birlikte ortak bir upgrade yapacağız.
Geldim şimdi oyuna.
Şöyle Golden Snake bir, Heartseeker birleri topladık. Scroll'larımızı da aldık. Bunların bir tanesi arkadaşlar altmış yetmiş T L civarında şu anda. Bakalım ne kadar olur. Buraya toplam kaç para harcadık Furkan?
Ee, bin üç yüz lira falan.
Ya bin, bin, bin öyle bir şey işte. Bir, bir, bir buçuk milyar düz diyebiliriz. Daha üstümüzde önemli daha para var. Bir G B şu an dört buçuk, yani dört bin beş yüz T L arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan yeni upgrade sistemiyle şuradan kabul edelim. Artı ikiye doğru gitsin. Bakalım nasıl yapacağız. Bu yeni sistemde no animation yapabiliyoruz değil mi? Reset diyorum. Atıyor, tamam. Hızlıca hepsini artı üç yapacağım önce. Yayıncı destekli bir upgrade olacak mı? Artı alt çok fazla geçerse şey alırız bu arada herhalde arkana ya.
Aynen. Bana yayın geç geliyor ona göre.
Ama bakalım. Tamamdır. Buradan. Aha, yanlışlıkla artı dört yaptım bu arada artı üçe basacağım diye. Çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar neyse. E, bir tane daha yüksek school geldi. Şu an dört tane, beş tane daha artı beş eşyamız var. Şöyle bakalım. Şöyle dur. Tamam, hiç şeyi bozmadan devam ediyorum. Artı beş. Hadi bakalım. Vira bismillah diyoruz. Evet, yandı. Şöyle deniyoruz. Artı altı G S yandı. Artı altı Earthseeker deniyoruz.
Şöyle bakıyorum. Geçti. Şimdi Golden Snake bir tane daha deneyeceğim. Artı altıya. Yandı. Sonuncu Golden Snake'imi deniyorum. Denedim bunu da. Yes be. Geçti. İki tane artı altı Heartseeker, iki tane artı altı Golden Snake. Şu an var ya, inanılmaz ötesi bir kar ettik arkadaşlar. Öyle böyle değil. Golden Snake artı yedisi bayağı pahalı ya. üç G B falan görmüştüm pazarda. seksen mi bir tanesini bilmiyorum satılır mı ama şu an burada en az yani beş K var. Öyle gözüküyor yani. Bakalım devam ederiz. Arkadaşlar geldik. Karar verdik. yediye atacağız. Elimize basıyoruz direkt Furkan'la. G S yedi gelirse belki satarız ama elimize basacağız bunları. Şu H S'lerin iki tanesi gelsin. Bir tane item geçse en kötü içimiz rahat eder yani, kötü hissetmeyiz kendimize. Arkanaların tanesi iki yüz T L zaten. Güzel bir para harcadık buraya. Çok da fazla uğraştırmak istemiyorum. Gold'u arttırabiliyoruz mu lan? Neyse bilmiyorum. Şöyle en sağdan Heartseeker'dan iki tane koydum. Bunu da şuraya koydum böyle. Ne kadar arttırabiliyoruz? Bir G B'yi çok arttırıyormuş. Yapamıyoruz onu. B P ne kadar diyor? üç bine yetmiş beş bine çok arttırıyor. Bilemedim, bilemedim. Neyse. Korkanın çocuğu olmaz. Ben bayağı korkuyorum, heyecanlıyım. Hadi bakalım. Yani görmesini görmesini boş ver ya. Basıyorum işte. Geçerse geçer, geçmezse çok da şey değil. Baş, başlıyorum. Heartseeker'ı koydum. Epic Upgrade School'u koydum. Epic Weapon Shard'ı koydum. Arkanımı koydum. Çok zor değil. Çok zor değil. Alt tarafı artı yediye deniyoruz. Hadi bakayım. üç, iki, bir. Bam dedim. İlki ananı sikim yandı. Oy brrr. Golden Snake devam. Önce arkana. Epic Upgrade. Epic Weapon Shard. Şuradan çok fazla da zorlamadan kabul ediyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Bam dedim. Oğlum bu ne bak, yanıyor cayır cayır, içim gidiyor, içim içim. Arkadaşlar Heartseeker Golden Snake pahalı, biz elimize takacağımız için fiyatını çok düşünmüyoruz şu an. Hadi yavrum. Hadi yavrum. İki tane kaldı. Biri geçsin bizi umutlandır bari. Üzme bizi. Şurada altta bir reklamımız olsun en kötü. Buradan oyun yönetimine sesleniyorum. Bakın. Çok zor bir şey değil bu ya. Millet neler basıyor. Hadi yavrum. Hadi yavrum. üç, iki, bir. Zbamp dedim. Ananı sikeyim ya. Oğlum bu ne ya?
Böyle koydum. En sonuncuyu. Böyle farklı şekilde Golden Snake. Preview. Preview. Chat'e bakacağım bastıktan sonra. üç, iki, bir. Attım, bakmadım. Geçtim yandım şu an bilmiyorum. Chat'e bakıyorum. Ne diyorsunuz? Cenabet olsan Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Ne ya bu olmaması lazım. Bu kadar olmaması lazım. O kadar ne güzel. Neyse arkadaşlar. İlk günün günahı olmaz. Ne diyelim. dört bin liraya yakın. Selamun aleyküm aleyküm selam. Olduğu kadar daha bayağı upgrade yapacağız. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi X P'e gidelim. Klan bekliyor.